Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün hayvan taklitleri yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi maymun taklidi yapmanı istiyorum. Tavşan. Kurt.
Şimdi
Peki köpek.
hav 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 hav.
Kedi.
Miyav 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 hav hav.
Ne geldi? Kuş taklidi.
Şimdi
Peki goril.
sıra.
Şimdi gülen adam taklidi yap. Üzgün taklidi. Kızgın.
Buna amoje.
Emoji. Emoji değil.
Tamam.
Emojiler. Kızgın.
Al sana. Televizyonu buydum.
Peki ağlayan. Çok mutlu. Peki başka ne yapalım? Senin aklına bir şeyler geliyor mu? Çok sevimli ol.
Ördek. Ördek olmak çok güzelmiş.
Tamam, şimdi hoşça kalın arkadaşlar de bakalım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarda bekliyoruz.